Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'in 4. bölümü oynayacağız. Bugünkü kombinimi şöyle bir şeyler yapayım. Etek giymek istiyorum ya da şu pantolon giyelim. Etek giyeceğim, vazgeçtim. Şu buzul botlarını giyeyim. Şapka olarak da kırmızı fiyonkini takayım. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Galatasaraylı bir kombin yaptık. Güzel oldu. Ananı! Bugüne tekrar başlayacağım. <laughs> Neyse bir şey olmaz, zaten onu öylesine koymuşum. Elimde karışık tohum vardı sırf gitsin diye. Hava durumu yarın güzel ve güneşli bir gün olacak diyor. Evet, ruhlar mutlu bugün. Sonunda mutlu bir ruh günü yaşıyorum. Sonunda. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şu yemeklerimi ben bir şuraya koyayım. Burada iki tane falan zaten yumurta olacak. Abi bir sürü varmış lan. Bu arada benim yine bu kümesi genişletmem lazım. Bu son genişletmeden bir önceki genişletme. Bir tık daha genişletmem lazım. Şunu yakınlaştıralım. Evet, toplayalım hepsini. Şunu da alalım. Alamadık. Şey yapacağım. Bunların hepsini işte mayonez makinesine falan koyayım. Ondan sonra gelelim seradan bu sefer şey yapalım. Çünkü onları kavanoza da koymayacağım. Boşa yer kaplayacak envanterimizde. Bu arada ben bir şey fark ettim. Şu ördek yumurtaları falan da bayağı para ediyor. <clears throat> Ananı. Ya ben kendime var ya sürekli hızlı hızlı için. İşte dondu telefonum. Üzgünüm size bu anı yaşattığım için ama olsun. Belki edit falan yaparım. Kırparım oralarını, bilmiyorum. Telefonum donuyor ya. <laughs> Sırf siz izlerken sıkılmayın diye.
Sırf sizin için. Evet. Şimdi saat 9 olsun. Marnie'nin dükkanı açılsın, gidelim. Bir güzel şey alalım. Adını unuttuğum samanları alalım. Evet, saman alalım. Ama ondan önce ne yapalım biliyor musunuz? <clears throat> Gidelim. Seradan toplayalım. Tüm meyveleri, sebzeleri. Zaten çok bir şey yok çünkü hepsini dün topladım. Bu arada yeni tohumlar almam gerekiyor. Ve bir düzen oluşturmak istiyorum. Yani nasıl desem, iridium külçelerini biliyorsunuz biriktiriyorum. Onlarla normalde şeyi geliştirmem lazım. İşte aletlerimi falan geliştirmem lazım. Zaten aletlerim tırpanım kaldı bir. Onun dışında bilmiyorum, bakacağım işte yani hangisi geliştirilebiliyorsa. Mesela ben külçelerimi alıyorum, tamam mı? İridium külçelerini alıyorum. Gidiyorum Clint'e. Bakıyorum bu sulama kabını geliştirmek için diyorum. Bakıyorum olmuyor. Demir mi yapacağım acaba falan ama zaten şu anda demir. Hani demirden sonra ne var? Altın mı var falan. Hepsini denedim, altın külçelerimi aldım gittim falan. Bilmiyorum, bir şey çıkmadı yani orada şey yapmak için buton çıkmadı. Mesela iridium yapmak için şey yapıyoruz ya, hem para veriyoruz hem işte külçeyi veriyoruz falan ya. Olmadı yani, öyle söyleyeyim. Buraya bir şey koymadık değil mi? Hı. Şimdi atımıza binelim. Bunların hepsini satacağım. Hepsini, çünkü bayağı bir çileğim falan oldu. Sadece dur bir bakayım, altın çilek varsa onları alayım. Ya da çilekler kalsın, onları ben sonra halledeceğim videodan sonra. <clears throat> Şunu da alayım. Evet, iki tane iridium külçemiz daha olacak. Bir taneymiş pardon. Samanlarımızı alalım arkadaşlar. İstersen oyuncak bebeklerimle oynayabilirsin. Yalnızca işin bittiğinde saçlarını taramayı unutma. Olur. Sen burada bekle Cesur, tamam mı? Lan! Bugünlük kapalıyız. Ha bunlar dans etmeye mi gittiler acaba? Robin'in şeyine, evine. Ay Robin diyorum ya. Neydi onun adı? Pierre'in dükkanında oluyor ya. Aa, bakın son günmüş. Merhaba Özge, ne düşünüyorsun? Pam'in evi bitmiş arkadaşlar.
Çok mutlu olacak ya Penny falan. Ben bunu yaptığımız için iyi hissediyorum. Aslında şu ana kadarki en iyi işim bile olabilir. Evet ya, bir de kış ayında yaptık ya, çok iyi oldu. Yuvarlak pencereye dikkat et. Çerçeveyi böyle bükmek çok zor. Ay evet. Ah, kapıdaki oymalara ne? Oymalara da dikkat et. Çok zamanımı aldı, fark ettin mi? <clears throat> Ah he. Ahşap tam olmamış galiba, sence? Ay bence müthiş olmuş. Her neyse, ben onlarla konuşacağım ama önce sormam gerek. Onlara bunun senin karşıladığını söyleyeyim mi? Hayır, bilmelerini evet söyleyebilirsin tabii ki yani. Tamam, hadi gidelim. Söyle tabii ki ben yaptım amına koyayım. 500 bin lira ne amına? Kim vermiş? Kim kime verir bu zamanda 500 bin liraya? <laughs> Merhaba komşular, eviniz oldukça güzelmiş. Kim yaptı? <laughs> Robin, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Hayalim, en çok istediğim şey gerçek olmuş. Ağlıyor. Robin, çok teşekkür ederiz. Ya ağlıyor. Hey, bana teşekkür etmeyin. Bu fikrin sahibi Özge'ydi. Ayrıca her şeyi o karşıladı. Ya ağlıyor Pam. Özge, bu gerçekten inanılmaz. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu sana bir servete mal olmuş olmalı Özge. Dürüst olmak gerekirse bu utanç verici. Bunu nasıl ödeyebiliriz? <clears throat> Hediyem olsun. Ödeme yapmanıza gerek yok. Penny'e daha iyi davranmaya başlarım. Zaten Penny için yaptım ben bu evi. Yani senin için yapmadım ama sen ne dersen onu yapacağım. Yani Penny ne bileyim alkol falan içmesin yani. <clears throat> Anne. Endişelenme. Bazen sinirlenmeni anlayabiliyorum. Hayatın her zaman kolay olmadı sonuçta. Teşekkürler çocuğum. <laughs> Bundan sonra gerçek bir aile gibi olacağız. Anlıyor musun? Artık üzülmek istemiyorum. Hayatımı şekillendirmeye çalışacağım. Hayatını şekillen. Sarılın hadi. Ay yerim sizi. Çok tatlılar. Ya. Hızlı ol. Ya üf. Attan inmiş amına koyayım. Şimdi gidip evin içine bakalım. Ondan sonra belki videoyu bitiririm. Bilmem, açıkçası çok uzun bir dakikası oldu videonun. Çok uzun olmasını istemiyorum ben. Ya. Umarım Pam'in de odası vardır ya. Ay ne güzel olmuş. Bizim evden daha güzel. Ya güzel. Şurada not var. Neymiş? Ay kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Dışarıda çok kuş sesi var. Kusura bakmayın. Burası Penny'nin odası. Çok güzel olmuş. Bu arada ben hani böyle dayanamayıp falan video izlerdim normalde. Pam'in evi YouTube'dan açıp izlerdim ama hiç izlemedim. Bu da Pam'in odası. Çok güzel.
Ay çok güzel. Burası oturma şeyi, odası. Mutfakları zaten önceden birleşikti oturma şeyiyle falan. Burada yemek masası var. Ay. Ay çok güzelmiş. Küçük bir televizyon var, şömine var, yemek mutfak var, odaları var. Ay. Ailem için yaptığın hareket çok cömertçeydi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Teşekkür ederim. Çok özlemiş gibi. Ha, çok özelmiş gibi duruyor. Okuyamadım. Şimdi. <clears throat> Sizce nereye gideceğiz arkadaşlar? Tabii ki de Marney amcığının, ay pardon. Marney'in dansına bakalım. O be, sen ne yaparsan yap kilo veremezsin. Bak ip atlıyor. Seni 4 yıldır tanıyorum. 4 yıldır her hafta salı günü buraya geliyorsun. Hiçbir boka yaramıyorsun. Hiçbir şeye. Bak. Marnie'ye alnından terler damlarken sana gülümsüyor. Dediklerimi duymuş olsa gerek. Jody. Nefes alır nefes al. Ne? Nefes alır nefes al. Nefes verir nefes ver. <clears throat> Ha şey. <sighs> Yapıyor. Egzersiz yapmak çok eğlenceli. Sen dans ediyorsun amca. Bakma. Terden sucuk su oldum. Küçük planlarımız harika sonuçlardı. Haksız mıyım? Pam ve Penny çok mutlular. Kollarım çok güçlü. Şiddetle vurur. Ama bacaklarımı geliştirmem gerekiyor. İş çeker. Evet. Teşekkür ederim. Gerçekten çok hoş. Robin de bu arada harbiden emeği çok geçti bu ev için. 3 gündür yapıyor. Ve onun dışında zaten hep benim evlerimde yapıyor. Başkan burada. Özge, Pam ve Penny için ne yaptığını duydum. İşte bu. Pelikan kasabasında görmeyi sevdiğim toplum dayanışması. Bütün market alışverişimi burada yapıyorum. Zaten başka <laughs> nerede yapacağım? Yani Jojo falan da bitti artık. Bu ne? Pierre, hani eskiden çok iyi bir boksördüm. Sağ kroşelerim efsane sayılırdı. Bu arada arkadaşlar yanlış okuyorum bazı şeyleri. Benim gözüm görmüyor artık. Anlamadım gitti, gözüm bulanık ya. Ve A harfleri de O gibi duruyor. O yüzden okuyamıyorum. <clears throat> Balıkçılık sanatını hayatta tutmaya çalışıyorum. 4 kırlangıç balığı yakalayan bir balık sevdalısına 200 para gönderme yapacağım. Ödemeye yapacağım. İyi şanslar. Baksana okuyamıyorum. Willy. İyi şanslar Willy yazmış bir an. Bir de Harvey'in evine bakalım. Buraya uzun zamandır gelmiyorum. <clears throat> Şimdi salonda Pam varsa var ya, evimi geri alacağım. <laughs> Oh yok. Abi gelsin, tamam gelsin. Ama içme. Kardeşim içme. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Zaten bitti. Bundan sonra oyun oynayacağım öyle. <clears throat> Yani klasik oyun oynayacağım. Büyük ihtimalle edit yapmak isteyeceğim. Yani adam malzemeleri, tropik meyveler. Ya bak <laughs> tropik yemekler yapmak istiyorum ama malzeme bulmakta zorlanırım. Bana gölevez kökü getirebilecek var mı? Bunu kabul edelim. İlk defa bunu kabul ettim de gölevez şeyi ne mi? Evet Sam. Merhaba, takılmak ister misin? No. Ay. Daha önemli işlerim var.